Selamlar dostlar. Bugün ormandayız.
Tek tekerlekli tatlıcıları gibi oturduk böyle tatlı tatlı sohbet edeceğiz. Gelecek güleceğiz.
Lipton.
Lipton.
Eski Cheetos'lardan buldum. Hepimiz buradayız.
Konuklarımız, bu videoyu izlemezseniz buna konuklarımız.
Herkese disrespect.
Herkese disrespect oğlum.
Felaket ya. Ben o zaman içeceklerimizi doldurup başlıyorum.
Benim içeceğim dolu. Teşekkür ederim. Şu Adıyaman tütünü de alır mısın?
Doldurabilirsin kanka.
Ben
O teşekkür ederim.
Çok güzel koymadım mı?
Aziz dostum.
Mükemmel orantı. Bak ufak bir dudak payı, bak tam dudağına göre hesapladım.
Biz böyle insanlarız.
Dudak payı koymamıştım. Ben dudak payı yaptım ona işte.
<laughs> Biz böyle insanlarız. Bak yanımda Frank Ocean var.
That's the way every day goes.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim? White Ferrari'yi nasıl yazdınız?
Taşı sen mi attın oraya?
Hayır kanka.
Ha?
<laughs> Aslında şöyle bir korku filmi olsa mesela çok kıyak olabilir.
Alp.
Korku filminde böyle bütün karakterler ölecek, en sonunda kameramanı öldürecek böyle.
Evet.
Alizade'de yaptılar amına.
Spoiler.
Second person.
Spoiler.
Kamil.
Çok güzel bir dizi.
Şarkılarını yapıyor.
Valla.
Yine eğer değilse videodan atarım bu kısmı da. Oğlum bir şey değil mi?
Şey çalıyor işte.
Tam da böyle güneş batımına denk geldik.
Teaser'ında.
O kadar güzel ki.
Teaser'ın ilk bölümü.
Alperen. <laughs> Abi ya bu espriyi açıklar mısın?
<laughs> Adam 31'e gidiyor bak, dayanamadı artık.
<laughs>
Eren. <laughs> İşemedim.
Yalancı ya.
Açmadım bile oğlum.
Ben gördüm.
Neremi gördün oğlum?
Niye yaktık ya? Kanka biz mal mıyız?
Biz mal mıyız?
Ona koyayım ya.
Biz mal olabilir miyiz? Biz bence çok temiz kafayı yemiş 3 kişi olabiliriz.
Olabilir.
Ve bu deliliğimizi kullanıp fame peşinde ve hepsini evlerine göndereceğiz adamım. Bir şey diyeyim mi? Gündemi böyle takip etmeyeli artık bir ay falan oldu ve daha mutlu hissetmeye başladım, biliyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Böyle bir faktör var bu arada kesinlikle.
Yani
Sosyal medyaya bakmadıkça iyileşiyorsun amına koyayım gerçekten.
kanka kesinlikle. Yani şu sıralar keşfetimde full böyle Tayland videoları. İşte orada ne yapabilirim? Hangi şehirlerde gezmeliyim? Hangi şehirlerde hangi mekanlar vardır falan. Fazla çıkıyor karşıma ve artık onlara baktıkça diyorum ki tamam abi, zaten pasaportu da çıkarttım. Gideceğim orada artık vlog vlog devam yani.
Onlara verdim Glock. Ondan sonra akşam gittim ikisine birden Glock. <laughs> Ama
Niye oğlum?
Niye oldum?
<laughs> Niye
<laughs> Niye oldum? Niye?
seni ya.
oğlum?
Sen niye kille Hakan gibi duruyor şuradan kendine versen?
<laughs> Kapşonu giysene.
Havalar soğuk bu arada, biz donuyoruz.
Sülalenizi sikerim.
<laughs>
<laughs>
Adıyaman tütünü muhabbeti yapmayın. Biz Karslıyız.
Adam 1.6'ymış.
Of Alperen.
<laughs>
<laughs> Kafayı yersin ya.
Hava soğuk oldu ben de.
Bu müthiş bir şey.
Alperen'in tepkisini zoomlayacağım.
Benim oturuşa baksana amına koyayım, aynı anda iki. Bunları paylaşma kes.
Bro.
Peki sen Alperen'den Lades için ne isteyeceksin?
Baykuş istiyorum senden.
Baykuş. Bu gece buraya kamp atıyoruz. <laughs>
Bu gece avlıyor muyuz burada? Ama evimde baykuş beslemek istiyorum kardeşim.
Ben baykuşu sana yakalarım.
Kalama yani internetten illegal bir şekilde baykuş <laughs> sipariş ediyormuş.
Çok
Birazcık da gözlüksüz durayım diyeceğim de ben gözlüksüz halim şu an çok farklı gelebilir ya.
doluyorum amına koyayım.
Kanka sen Killa Hakan mı oluyorsun?
<laughs>
Blade olmuyor. Killa Hakan, Frank Ocean ve rastgele birisi. <laughs> İnternette rastgele bir erkek yazınca Alperen çıkıyor.
Herhangi bir adam.
Rastgele bir erkek baksana. Amına koyayım. Bir dakikalık bir video çeksek ben oradan 2-3 dakikalık bir video çıkartırım bence. Değil mi?
Fuck yeah.
You like that shit?
Abi you like that? Dönerime yağ katmıyorum.
Kept me on the block, block, baby, block, baby, what? Kept me on the block, block, baby. 32 shot Glock, baby, Glock, baby, what? 32 shot Glock, baby.
Benim sevgilim vardı, unuttum amına koyayım.
Story'yi niye attık amına koyayım? Nefes alan bütün dişi varlıklar bize yazsın. <laughs> Bu adama da yazın. Bu adama da yazsın. Hikayeni atacak mısın sen?
Kanka atmayacağım amına.
Hades'ten bunu istesene.
Oo.
Kanka yapma ya. Yapma be. Oğlum yapma.
20.
24 saat zaten hikayeyi silmek yok.
Manyak mısın? Yapma oğlum. Ey tamam. Ama söylerim kıza lades olduğunu. <laughs>
Kendime.
Söyle lan amına koyayım.
Kanka böyle storyler atmıyorum ki ben amına koyayım artık.
Zaten biz de normal ciddi bir şekilde atmadık bro. Bizim hiçbir story'miz ciddi değil ha. Bizi ciddiye almayan amına koyayım.
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Sıkın mı lan Cengo?
Telefonun silah uygulaması indirmiş böyle. Sıkayım mı diye. <laughs> Niye öyle bir şey? Alper!
Eren.
Birader, bu arada bilerek yapmıyorum, gerçekten yapmam gerekiyor.
Kanka yapma, hoş değil bu arada.
Ben de yapıyorum kardeşim.
Yani. Yanlış anlama. Ne yapacağız şimdi biliyor musun?
<laughs>
Hoş değil dedim ya.
Vurdum amına.
Tam piercingime kafa at. Her neyse moruk. Video bu şekildeydi. İkinci partta görüşürüz. Ya da görüşmeyiz.